مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Soru ve cevap hattımıza gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Soru şu şekilde. Hocam muska takmak caiz midir? Kardeşlerim, muska takmak caiz değildir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih olan bir hadisi şerifte şöyle buyurmaktadır. Men taallaka temimeten fakat eşreke. Kim temime yani muska takarsa o Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuştur. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem muska takmanın Allah Azze ve Celle'ye ortak koşmak olduğunu bize bildirmektedir. Neden dolayı kardeşlerim? Çünkü muska takan bir insan onu bir takı olduğundan dolayı takmıyor. Yani onun herhangi bir amaca hizmet ettiğini düşünmektedir. Buna itikat etmektedir. Yani bir kişi muska niye takar? İşte kendisine gelebilecek olan bir beladan def edebilmesi için, yani onu def etmesi için, onu koruması için ya da ona herhangi bir cin musallat olacaksa bunu ondan koruması için, yani onu cinden koruması için hasılı, yani bunun farklı farklı amaçları vardır. Yani muskaların farklı farklı amaçları vardır. Hangi amaçtan dolayı olursa olsun kardeşlerim, sonuç o itibariyle fark etmez. Niye? Çünkü burada bir illet vardır. Buradaki illet nedir? Kişinin Allah'ın dışındaki bir varlığın herhangi bir fayda ve zarar verebileceğine insanın itikat etmesi. Yani bu insanın inancını bozan, insanın imanını bozan, insanın itikadını bozan bir şeydir kardeşlerim. Yani muska size ne gibi fayda verebilir ki? Yani fayda ve zarar verici olan kimdir? Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. O yüzden yani Kur'an ayetleri dahi olsa bir kişinin muska takması caiz olmaz. Çünkü Kur'an ayetleri kardeşlerim kimseyi koruyamaz. Allah Azze ve Celle zatıyla insanları koruyabilir. Allah Azze ve Celle kudretiyle insanları koruyabilir. Allah'ın ayetleri Allah'ın kelamıdır. Doğrudur. Ama Allah'ın kelamı mesela nerede sizi korur kardeşlerim? Allah'ın kelamı mesela siz yatmadan önce Ayet-el Kürsi'yi okursanız Ayet-el Kürsi bir Allah'ın kelamıdır. Allah'tan bir kelamdır. O kelam sizi sabaha kadar şeytanlardan koruyabilir. Bunu söylediğiniz takdirde. Ya da mesela Bakara suresini okuduğunuz zaman Sizi, evinizi, içinde okuduğunuz ortamı 3 gün boyunca şeytanlardan ve cinlerden korumaktadır. Onları def etmektedir. Yani bu şekilde Allah'ın kelamı insanlara fayda verir. Bu zikredildiği zaman. Ama biri insanın Allah'ın kitabını ya da işte Allah'ın kitabından herhangi bir ayeti, bir sureyi muska şeklinde takması kendisine hiçbir ne fayda verir ne herhangi bir zarar verir. O yüzden dolayı Rabbimizin bize buyurmuş olduğu gibi size ne faydası ne zararı olan şeylere yönelmeyin. Yani bizim yönelmemiz gereken munibine ileyhi. Allah Azze ve Celle'ye yönelmemiz ve bizim bir korkumuz varsa, biz Allah Azze ve Celle'den bir koruma istiyorsak bunu dua şeklinde ya da sünnetten varit olmuş olan herhangi bir duadan faydalanarak kişi kendini koruma altına alabilir. Muskayla bu caiz değildir kardeşlerim. Ve ahir davana velhamdülillahi Rabbil alemin.